Merhaba arkadaşlar. Dil bilgisi derslerimizin bu bölümünde noni ve to bağlaçlarını göreceğiz. Noni bağlacı birazcık kafa karıştırabilen bir bağlaç. Çünkü birbirine çok benzemeyen farklı kullanımları var. Hangi anlama geldiğini cümlenin gelişinden ama kolaylıkla çıkartabiliriz. Şimdi noni bağlacının ilk anlamı için diyebiliriz. Yani bir şeyi yapmak için başka bir şey gereklidir tarzındaki cümlelerde noni kullanılıyor. Yine sözlük formunda olması gerekiyor ondan önceki kullandığımız fiilin. Yani sözlük formu artı noni dememiz lazım. Hemen bir örnek üzerinde görelim. Şimdi kagu mobilya demek. Kagu o hakobimas. Hakobimas taşımak anlamında. Kagu o hakobimas veya sözlük formuyla kagu o hakobu dersem mobilya taşıyorum diye anlaşılır ilk başta bu cümle. Mobilya taşımak için diyecek isek yine bu hakobimas'ı kullanmıyoruz. Hakobu dememiz lazım sözlük formu. Hakobu noni. Şu anda mobilya taşımak için işte kamyona ihtiyacımız var diyeceğiz veya kamyon gerekli diyeceğiz. Kamyon torakku. Torakku İngilizce'deki truck kelimesinden Japonca'ya geçmiştir. Katakana ile yazılıyor tabi haliyle. Kago hakobu noni torakku ga iru diyebiliriz. Iru dediğimiz fiil aslında var olmak anlamına da geliyor canlılar için. Bunun mas formu irimas şeklinde. Yani ihtiyacı olmak anlamında. Biz tabi iru dediğimizde bunun var olmak anlamındaki fiil mi yoksa ihtiyaç anlamındaki mi olduğunu sadece ya konuşuyorsak cümlenin gelişinden anlıyoruz. Ama yazılı dilde farklı kanji kullanıldığı için kanjinin yapısından, yani o resmini gördüğümüz zaman anlıyoruz. Mesela var olmak anlamındaki canlılar için söylediğimiz iru fiilinin mas formu imas şeklindeydi. Daha önce de görmüştük örneklerini. Örneğin diyelim ki mado no mae ni. Mado pencere demek. Mado no mae pencerenin önü. Mado no mae ni pencerenin önünde kedi var diyeceksek neko ga iru diyoruz veya imas diyoruz. Ama söylediğim gibi yukarıdaki iru'nun, yani ihtiyaç olmak anlamındaki iru'nun mas formu irimas şeklinde. Bu şekilde de yazabiliriz. Yani kago o hakobu no ni torakku ga irimas dediğimizde mobilya taşımak için kamyona ihtiyaç var demiş oluyoruz. Bir örnek daha bakalım şimdi. Sukiyaki diye güzel bir Japon yemeği var. Böyle biftek dana eti ince kesilmiş ve işte çeşitli mevsim sebzeleri artı yanına işte böyle ince uzun mantarları var. Onlardan konulan değişik güzel bir tencere yemeği. Şimdi sukiyaki o hazırlamak diyeceksek Japonca'da hazırlamak sukuru fiili. Sukiyaki o sukuru dediğimde sukiyaki hazırlıyorum gibi bir anlam var. Veya sukurimas mas formu. Sukiyaki hazırlamak için şunlar şunlar gerekli diyeceksem burada mas formunu yine kullanamıyorum. Sözlük formu olması lazım. Sukiyaki o sukuru noni dedik. Sukiyaki hazırlamak için işte nelere ihtiyacımız var? Gyuniku. İşte gyu inek demek. Niku da et demek. İşte inek eti, biftek anlamına geliyor. Gyuniku. İşte tavuk eti diyeceksek mesela toriniku diyoruz. İşte balık diyeceksek de balık sakana, sakana niku demiyoruz. Doğrudan sakana diyoruz balık diyeceksek. Sukiyaki o sukuru no ni gyuniku ya yasai ga iru veya irimas. Burada şimdi bu birazcık böyle türlü gibi çok karışık olduğu için biz buradaki şu ya bağlacını kullanıyoruz. Burada ufak bir nüans var. Ona da değinmeden geçmek istemiyorum. Yani ana bileşenler buradaki işte et ve sebze, çeşit çeşit sebze ve başka şeyler de katılıyor. Onun için burada ya bağlacını kullanıyoruz. Ya ve anlamındadır.
Fakat şöyle söyleyeyim. Şimdi normaldeki ve bağlacımız to. To dediğimizde mesela burada ya yerine to demiş olsaydım, gyuniku to yasai ga iru dersem sadece et ve sebzeden ibaret anlamı çıkardı. Yani to dediğimiz şey nasıl diyelim, bu doğrudan ve demek. Ama ya bağlacını kullanırsak bunun şöyle bir anlamı var. Ve nokta nokta ve vesaire gibi bir şey. Yani şurada to yerine ya kullanıyoruz. Daha doğru bir yaklaşım. Yani et var, sebze var ve başka bir şeyler daha var. Daha da var anlamı katıyor. Yani iki tane ve bağlacı var. Her şeyi saymıyorum ama ana bir iki bir şey söyledim. Başka bir şeyler daha var anlamı katmak istiyorsak o zaman ya bağlacını kullanıyoruz. Ve buradaki kullanmamız gereken ilgeç de ga ilgeci. Yasai ga irimas. İşte irimas veya iru gerekli olmak anlamında. İşte torakku ga irimas, gyuniku ga irimas tarzında her zaman burada ga ilgecini kullanmamız lazım. Şimdi noni'nin bir anlamı daha var. Yani yazılı dilde en çok kullanılan anlamı bu. Yine noni getiriyoruz. Yine sözlük formundan sonra. Bunun anlamı rağmen. Tabii rağmen deyince bir Japon yemeği geliyor yine aklıma ama bu Türkçedeki rağmen anlamında. Yani bir şey yapmamıza rağmen şöyle oluyor. İşte bir şey olmasına rağmen ona rağmen böyle oldu tarzındaki cümlelerde kullanıyoruz. Hemen örnek üstünde bakalım. Diyelim ki kendimden örnek vereyim. Şimdi boku wa ben. Erkekler için ben derken hani watashi watashi çok fazla şey geliyor. Doğal bir ben deme tarzı değil, öyle söyleyeyim. Boku wa taksan taberu dediğim zaman işte ben taksan çok demek, taberu yemek yemek demek. Ben çok yemek yiyorum demiş oldum. Çok yemek yememe rağmen şişmanlamıyorum diyeceksem burada yine noni'yi kullanıyorum. Ama dikkat edin, buradaki noni yukarıdaki gibi için anlamında değil. Boku wa taksan taberu noni, yani çok fazla yemek yememe rağmen Futorimasen. Futorimas veya futoru kilo almak, şişmanlamak demek. Futorimasen şişmanlamamak. Yani bu durumda boku wa taksan taberu noni futorimasen dediğimde çok yemek yememe rağmen işte kilo almıyorum demiş oluyorum. Ya bir örnek daha bakalım. Diyelim ki Tanaka-san wa doryoku suru. Doryoku suru, doryoku shimasu efor sarf etmek, uğraşmak anlamında. Bunun günlük dildeki karşılığı hep duymuşuzdur. Gambarimasu veya gambaru diyebiliriz. Şimdi bu ikisini de kullanabiliriz. İkisi de sözlük formunda. Şimdi Tanaka-san işte çok uğraşmasına rağmen diyeceğiz ki notlarını yükseltemiyor. Burada rağmen dememiz için noni bağlacını kullanıyoruz. Tanaka-san wa gambaru noni, yani çok uğraşmasına rağmen noni notlar seiseki. Seiseki ga agarimasen. Tanaka-san wa doryoku suru noni seiseki ga agarimasen. Yani çok uğraşmasına, efor sarf etmesine rağmen notları yükselmiyor demiş olacağız. Yine noni'nin daha çok günlük dilde kullanılan bir anlamı var. O da nasıl diyelim, şöyle keşke anlamı katıyor. Sanki bu rağmen anlamına da yakın gibi ama sonda kullandığımızda yani keşke şöyle olsaydı gibi. İngilizce'deki işte if only veya I wish falan tarzındaki bir yapıya tekabül ediyor aşağı yukarı. Burada ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki işte kono kutsu, işte bu ayakkabı kono kutsu wa işte hoş görünüyor, iyi görünüyor olmasına rağmen kakkoi, bu çok kullanılır. Şimdi kakko görünüş demek tek başına. Burada ikinci o uzatmalı aslında kakko diye. Görünüş demek. Ama bu kakkoi diye diye artık görünüşü iyi diye diye bir araya gelmiş böyle kakkoi, kakkoi, kakkoi diye diye sıfat haline gelmiş artık.
Kono kutsu wa kakkoi ama diyeceğiz. Ama demenin işte yazılı dilde daha çok demo kullanılıyor veya keredomo da kullanılıyor. Şimdi günlük dilde keredomo şey oluyor. Bu ikisi de ama demek. Keredo şeklinde de duyabilirsiniz. Ama en samimi kullanımı kedo şeklinde. Yani kono kutsu wa kakkoi kedo. En çok bunu duyabilirsiniz. Keredomo işte nasıl diyeyim? İşte bir konferans konuşmasında filan kullanılan tarzda. Demo'da biraz yani günlük dilde de konuşuluyor ama biraz daha yazılı dil gibi diyebiliriz. Biz günlük konuşma dilinde kalalım. Kakkoi kedo. Diyeceğiz ki biraz ucuz olsaydı ne vardı? Ne kadar iyi olurdu? Keşke ucuz olsaydı filan gibi. Chotto birazcık. Yasui ucuz demek. Ucuz olsaydı bunu bir geçmiş zamana çevirmemiz lazım. Yasui ucuz ama şimdiki zamanda. Yasukatta dersek bunlara daha sıra gelmedi. Yani sıfatın geçmiş zamanı oluyor. Yasukatta ucuz idi. Yasukattara dediğimizde de ucuz olsaydı anlamı geliyor. Yasukattara iyi olurdu diyeceğiz. Şimdi inşallah çok karıştırmıyorumdur. Bir iyi sıfatı var. İyi dediğimiz şey. Bunun eş anlamlısı yoi de kullanıyoruz. Şimdi iyi olurdu. İyinin doğrudan geçmiş zamanı yok. Mesela şimdiki zamanda iyi diyeceksek ya iyi diyoruz veya yoi diyoruz. Ama iyi idi, iyi olsaydı diyeceksek o zaman bu yoi'nin iyisini atıp yok hatta diyoruz. Yani iyi olur idi diyeceğiz. Sonuna da noni diyoruz. Şimdi inşallah çok karışmadı. Kono kutsu wa kakkoi kedo. Bu ayakkabı işte güzel görünüyor ama biraz ucuz olsaydı ne kadar iyi olurdu keşke gibi. Yani chotto yasukattara yokatta noni. Bunu şöyle şey yapabiliriz günlük konuşma için. İşte öncesinde bir şeyler bir şeyler dedik.
Sonra yokatta noni geldiğinde keşke böyle olsaydı anlamı katmış oluyoruz. Son olarak da şimdi şeye bakalım. To bağlacına bakalım. To ve anlamında normalde işte yukarıda söylediğimiz gibi gyuniku to yasai dersem işte dana eti ve sebze demiş oluyorum. Ama to'yu cümleler arasında bağlaç olarak da kullanabiliriz. Şimdi bunu kelime olarak, yani bir şey olursa onun sonucu olarak diğeri olur. Bir şey olunca ötekisi oldu gibi çevirmek lazım ama yani ben bunu en iyi şu ok işaretiyle çevireceğimi düşünüyorum. Yani mantıksal veya böyle kaçınılmaz bir şeyin sonundaki sonuç, sebep sonuç, yani güçlü bir sebep sonuç bağlantısı olduğunda to bağlacını kullanıyoruz. Hemen örneğe bakalım bir tane. Diyelim ki botan o osu. Botan düğme demek. Botan o osu veya oshimas düğmeye basmak demek. Düğmeye basınca ne oldu? Yani düğmeni basmanın kaçınılmaz mantıksal sonucu olaraktan olan şeyi anlatacaksak botan o osu to, işte kapı açıldı diyeceğiz mesela. Doa ga akimashita. Şimdi burada kapı açıldı. Burada düğmeye bastık. Şimdi düğmeye basma eylemi ve kapının açılması birbiriyle şu nasıl diyeyim, arada bir pardon, arada böyle bir ok işareti varmış gibi düşünün. Böyle durumlarda işte to'yu kullanıyoruz. Veya işte doğadaki olaylardan örnek verelim şimdi. Diyelim ki haru. Haru bahar demek. Haruga kuru. Baharın gelmesi. Şimdi bahar gelince diyeceğiz. Haruga kuru to. Yani bunun doğrudan bir sonucu olaraktan ne oluyor? İşte dağlardaki karlar eriyor diyeceğiz. Dağ neydi? Yama. Dağdaki kar yama no yuki.
Ga erimek tokeru. Haru ga kuruto yama no yuki ga tokeru. Bahar gelirse dağların karı erir şeklinde. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Soracağınız olursa her zaman yorumlardan sorabilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.